Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Almanya'da yaşamanın avantajlarından bahsedeceğiz. Almanya'da yaşamak bana neler kattı, Almanya'da yaşamak size neler katabilir, bundan bahsedeceğiz. Bir önceki videoda Almanya'da göçmen olarak yaşamanın zorluklarından bahsetmiştim. Bakın, videonun konusu göçmen olarak yaşamanın zorlukları. Yani bana burada altına yazıp da işte sen Almanya'yı çok kötü yorumlamışsın, Almanya ile alakalı çok pesimist konuşmuşsun, işte Almanya aslında böyle bir yer değil, sadece kötülemişsin gibi yorumlar çok fazla geldi. E ben buna diyorum ki o videonun konusu zaten bu. Yani o videonun konusu bu olduğu için böyle yaptım. O yüzden bu sefer burada size Almanya'nın artılarından bahsedeceğim. Ama tekrardan altını çiziyorum. Hiçbir zaman burada Alman pasaportu olan bir Alman gibi yaşayamayacaksınız. Burada bir yabancı olarak, bir göçmen olarak yaşayacaksınız. Tabii ki bunun da yine avantajları var. Tabii ki Almanya sizlere hayattan memnun olmanızı sağlayacak birçok şey vaat ediyor. Ama bu demek değil ki Almanya mükemmel bir yer, Almanya'da hiçbir problem yok, Almanya her konuda Türkiye'den daha iyi. Yani bu anlamı çıkartmayın. Kesinlikle böyle bir şey yok. Tabii ki dünyada halklar hak ettiği gibi yönetiliyor arkadaşlar maalesef. Bir toplum ne kadar bilinçli, eğitimli, görgülü olursa, haklarını ne kadar çok ararsa haliyle o şekilde daha fazla haklara sahip olmuş oluyor. Diğer bir yanda da tabii ki toplumun huzurunu sağlamak için bir düzenin olması, bir kuralın olması, bir sistemler bütünün olması gerekiyor. Ve insanların da aynı şekilde bu sistemler bütününe güvenmesi ve bunları bir şekilde uygulaması gerekiyor. Bunlara katılması gerekiyor. İşte tam olarak Almanya bu dediğim sebeplerden dolayı Türkiye'den fersah fersah iyi. Yani bu konularda Türkiye'den fersah fersah iyi. Örnek verelim, bir çalışan olarak işçi haklarınız, çalışan haklarınız, bir vatandaş olarak kendinizi özgürce ifade edebiliyor olma hakkınız, başkalarının hayatlarına müdahale etmediğiniz sürece kendi tercihlerinizi, istediklerinizi yaşayabiliyor, dilediğiniz gibi davranabiliyor olma hakkınız, toplum içerisindeki güven, hem toplum içerisindeki güven hem kurallara olan güven. Bunun herhalde en çarpıcı örneği Türkiye'de trafikte başınıza gelebilecek şeyler ve bunların aslında ucunun bucağının olmaması ve hatta maalesef birçok durumda işleyen düzen ve sistem olmadığı için haklının bir şekilde haksız duruma düşmesi, haksızın korunması, olayların çarpıtılması, gerçeklerin çarpıtılması, sırf suçu işleyen kişi bir partiye yakın diye bir şeylerin üstünün örtülmesi gibi durumlar yaşanabiliyor. Bu dediğimiz durumlar tabii ki Almanya'da hiç olmuyor yine diyemem, bu yine çok büyük bir iddia olur ama Türkiye'de maalesef bunlar birazcık daha normal olarak görülen şeyler. Almanya'da hala sisteme, demokrasiye, düzene olan güven henüz tam olarak sarsılmış değil. Tabii ki Almanya'da da sıkıntılar var. Özellikle son dönemlerde güvenlik alanında ciddi sıkıntılar var. Politikada da yine bir çalkantı var. Yani demokrasi anlamında da Almanya'nın ileri gittiğini söyleyememekteyim. Onun dışında tabii ki her ne kadar sıkıntılar çekse de Almanya şu anda her durumda yine bir stabil ülke özelliğini koruyan bir ülke. Yani bir şey değişeceği zaman öncelikle bunun değişeceğinin haberi yapılır. Bu bildirilir. Ondan sonra bununla ilgili bir karar alınır, bir oylama yapılır. Oylama yapılır. Tekrar altını çiziyorum. Ondan sonra bu şey bir anda tek bir gecede yürürlüğe girmez. Bu şey yürürlüğe girene kadar da yine bir süre geçer ve onun için de yine insanlar bilgilendirilir. Yani bu değişiklik yapılacaktır. Bu değişiklik şu tarihten itibaren yürürlüğe girecektir. Bu şekilde insanlar bilgilendirilir. Yani tek gecede burada bütün her şey, bütün düzen sadece bir kişinin dudağından çıkan iki kelime sebebiyle bir anda böyle baştan aşağıya değişmez. Yani insanlar burada bir sisteme güvenirler. Bir şey değişeceği zaman bunu planlayabilirler. Yani Almanya sana aslında plan yapabilme şansı veriyor. Plan yapabilme hakkı veriyor. Tam olarak da bu sebeple zaten yasama, yürütme ve yargı organlarının belirgin bir şekilde ayrı olması çok önemli. İnsanların demokrasiye, hukuka, sisteme güvenmesi çok önemli. Bunlar gerçekten çok önemli. Almanya'da tabii ki bu sebeple huzurlu yaşayabiliyorsunuz. En azından bir şeyler yapmak istediğinizde her zaman önünüze bir engel çıkmıyor. Maalesef Türkiye'de bugün neredeyse bütün dünyanın aktif olarak kullandığı ve herkesin erişebildiği PayPal mesela şu anda erişime açık değil. Eğer internetten iş yapıyorsanız, freelance çalışıyorsanız, yurt dışına iş yapıp döviz kazanmak istiyorsanız kesinlikle PayPal olmazsa olmaz bir şey ve Türkiye böyle bir fırsatı bile bile tepiyor. Yani aslında insanlar Türkiye'ye döviz getireceklerken bir anda ne oluyor? PayPal'a erişim yasağı getiriliyor. Aynı şekilde oyun oynayanlar için biliyorsunuz Discord diye bir platform var. Neredeyse oyun oynayan herkes bu platformu kullanıyor. Onun dışında birçok amaçla da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Discord'da da bir gecede erişim engeli getirildi. Çok basitinden mesela Booking nokta com, Uber, Airbnb gibi gibi birçok şeye Türkiye'de bir anda erişim engeli getirilebiliyor. Dünyadaki iki yüz on küsür ülkeden neredeyse yüz tanesinin, yüz elli tanesinin erişebildiği bir şeye Türkiye'de bir gecede engel getirilebiliyor. En basitinden Roblox oyunu bile mesele oluyor. İş hayatından bahsedecek olursak tabii ki Almanya'da çok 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 büyük oranda maaşınızı günü gününe alırsınız. Maaş konusunda gerçekten bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben Türkiye'de çok insan biliyorum maaşını zamanında almayan, önceki aylarının maaşını sonradan alan birçok insan biliyorum. Almanya'da böyle bir şey yaşama ihtimaliniz gerçekten çok düşük. Almanya'da aynı şekilde sosyal haklarınız çok daha fazladır. Yani Türkiye'de bildiğim kadarıyla işe girdiğiniz zaman özellikle özel sektördeyseniz bir sene boyunca tek bir izin bile kullanamıyorsunuz. İzin kullandığınız zaman ise sonraki senenin izninden düşüyorlar diye biliyorum. Böyle bir şey olduğunu duymuştum. Siz de katılıyorsanız yazabilirsiniz. Böyle olduğunu biliyorsanız yazabilirsiniz. Almanya'da ise sen daha işe yeni girdiğin anda bile direkt olarak yirmi beş gün, otuz gün artık ne kadar gün varsa izin hakkına sahipsin ve aynı şekilde burada iznine hafta sonları dahil olmuyor. Kaç tane iş günü izin aldıysan iznin o oluyor. Yani bunda bir çarpıtma yapmıyorlar. İznin ne kadarsa onu alıyorsun. Ve aynı şekilde hasta olduğun günler de buna dahil değil. Aynı şekilde hasta olduğunda işe gitmemek de Almanya'da daha rahat. Yani bu konuda yine patronlar sana o kadar baskı kurmuyorlar. Bu tarz durumlarda anlayış gösteriyorlar. Türkiye'deki gibi böyle acaba hasta oldu mu diye senin arkandan bunu kontrol edip başkalarına sorup kontrol etmeye çalışmıyorlar. Aynı şekilde tabii ki iş hayat dengesi diye bir şey de var. Tabii ki burada bu insanlar muhtemelen bunlar için çok fazla çabaladılar. Bunlar için çok fazla protesto, eylem yaptılar. Burada sekiz saatten fazla çalıştırılamıyorsun. Yani tam mesai senin sekiz saatinse sekiz saatten fazla çalıştırılamıyorsun. Aynı şekilde cumartesi günleri çalışmak da Türkiye'deki kadar yaygın değil. Türkiye'de belki de çalışanların yüzde elliye yakını cumartesi günü de çalışırken Almanya'da bu oran gerçekten çok daha düşük. Tabii ki bunu da söyleyelim, tekrardan söylüyorum. Almanya'da da ekonomi iyiye gitmiyor. Bir enflasyon var, maaşlar düşüyor, iş bulmak zorlaşıyor. Emekli maaşları da aynı şekilde burada da eriyor. Yani Burası da öyle cennet bir vatan değil. Ama burada çalıştığın hakkını çatır çatır alıyorsun, zamanında alıyorsun. Burada hakların var. En azından iş hayat dengesi var, işçi hakları var, çalışan hakları var, bunlar var. Bunlar gerçekten denetleniyor ve böyle bir problem olduğu zaman hakkını alıyorsun. Almanya'da tabii ki şehirler daha planlı, daha düzenli, daha fazla sosyal imkana sahip olan yerleşimler oluyorlar ve gerçekten yani Almanya'da bir şehirdeyseniz en küçük şehir bile olsa orada her türlü market, alışveriş vesaire imkanlarınız olur gerçekten. Türkiye'ye göre tek eksiği bence esnaf kültürü, böyle çarşı pazar veya işte spesifik bir şey için spesifik bir dükkan olmaması. Çünkü Almanya'da daha çok marketler var, zincirler var. Yani her şeyin marketi var. Almanya'da bir nevi her şeyi marketten alıyorsunuz. O zaman tabii ki böyle çok spesifik, çok kaliteli bir şeye ulaşmak bazen zor olabiliyor. Çünkü hani markette böyle seri üretim bir şeyle özel olarak o insanın yaptığı, o insanın ürettiği, o özel alandaki o özel ürüne ulaşmak mümkün olmayabiliyor. Yani Türkiye'de bu konuda daha avantajlısınız diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki gıda standartları, marketlerdeki ürünlerin kalitesi, çeşitliliği veya işte hazırlama konusundaki pratik imkanları vesaire yine Almanya'da tabii ki çok daha hani avantajlı diyebilirim. Şu ana kadar ben neredeyse Almanya'da aldığım hiçbir şeyin son kullanma tarihine bakmadım ve hiç şu ana kadar son kullanma tarihi geçmiş bir şey elime denk gelmedi de almadım da, öyle söyleyebilirim size. Veya işte iki buçuk senedir Almanya'dayım. Şu ana kadar bozuk veya hasarlı diyebileceğim o kadar az ürüne denk geldim ki yani şaşırırsınız. Onun dışında tabii ki nüfusun dengeli planlanmış olması yine bir avantaj. Yani parkların olması, böyle yeşil alanların olması, bisikletle gidebileceğiniz bir yerlerin olması, her şehirde bisiklet yollarının olması tabii ki yine çok büyük bir avantaj. Her zaman arabaya muhtaç değilsiniz. Taşımada da aynı şekilde altmış euroyu veriyorsunuz aylık ve istediğiniz kadar toplu taşımayı kullanabiliyorsunuz. Bununla işte bütün trenlere binebiliyorsunuz, tramvaya binebiliyorsunuz, metroya binebiliyorsunuz. Tabii ki böyle avantajlar Almanya'da çok fazla. Onun dışında tabii ki büyük şehirde yaşıyorsunuz, işte konserleri, etkinlikleri, aktiviteleri vesaire gerçekten çok bol oluyor. Tabii ki Almanya'da yaşamak gezme açısından da büyük bir avantaj. Yani Almanya'da vizeniz veya işte oturum izniniz olduğu zaman bütün Avrupa ülkelerine girebiliyorsunuz. Tabii ki şu anda sınır kontrollerini başlattılar. Yani bir kontrolden geçerek gidiyorsunuz ama yine de Almanya'nın çevresinde gezebileceğiniz çok fazla ülke var. yedi sekiz tane ülke var. İstediğiniz gibi gidip gezebilirsiniz. Zaten Almanya'da da çok fazla resmi tatil var. Yani hani yıllık izin almasanız bile bu kadar resmi tatil olan bir yerde zaten otomatik olarak fazla tatil yapmış oluyorsunuz. İş hayatı, çalışma hayatının dışında Almanya tabii ki eğitim konusunda da çok fazla imkan ve fırsat sunuyor. Yani işte kurslar olsun, eğitimler olsun, işte meslek eğitimi olsun, üniversite eğitimi olsun, Almanya gerçekten hepsinde çok fazla imkan sunan bir ülke. Aynı şekilde büyük ve merkezi bir ülke olduğu için hani ülke içerisine geldikten sonra işte hangi sektördeyseniz o sektöre göre bir bölge bulup oraya taşınma ihtimaliniz de, oraya taşınma şansınız da çok fazla. Tabii ki Hollanda gibi bir ülkeye gitmek yerine Almanya'ya gitmenin avantajı bu olabilir. Çünkü çok fazla şehir var, çok fazla bölge var, çok fazla endüstri var. E böylelikle tabii ki çok fazla iş ilanı, çok fazla kariyer seçeneğiniz olmuş oluyor Almanya'da.
Üstüne üstlük Almanya'daki kiralar da gerçekten işte İngiltere ile, Hollanda ile, Belçika ile falan kıyasladığınızda veya Fransa ile kıyasladığınız zaman alım gücünüze göre yine çok daha iyi oluyor. Yani maaşınıza göre burada yine kira oranınız daha iyi oluyor. İşte örnek veriyorum, Portekiz veya İspanya gibi ülkelerde gerçekten maaşınıza oranla kiranız çok yüksek olabiliyor. Özellikle Portekiz'de böyle bir sıkıntı var. Avrupa içerisinde İtalya'ya bakacak olursak tabii İtalya'da da mesela iş konusunda sıkıntılar var. Orada yine kiralar, ev fiyatları falan daha uygun diyebiliyorum. Emin değilim ama çevreye bakarsak tabii ki işte İsviçre, işte Liechtenstein gibi avantajlı ülkeler de var. Hani daha fazla paranız varsa oralarda daha iyi bir şekilde geçinip daha iyi bir kariyer ve hayat elde edebilirsiniz. Özetle Almanya size nasıl bir hayat sunacak diye bir soru sorarsak bunun aslında ilk cevabı kesinlikle stabilite olur. Yani stabilite veya ikinci sırada güven koyalım. Yani stabilite ve güvenin olduğu bir hayat yaşayacaksınız. Ha buraya gelip böyle bir gecede işte milyoner olmayacaksınız. Ama burada gerçekten hayatınız batsın diye spesifik olarak uğraşmıyorsanız gerçekten hayatınız hiçbir şekilde batmıyor. Yani bir şekilde bir yüzeyde kalıyorsunuz en azından. Örnek veriyorum, işte bir kaza geçirdiniz, bir fiziksel engeliniz oldu. Bu konuda devlet size çok fazla yardımcı oluyor. Örnek veriyorum, işten kovuldunuz, işinizi kaybettiniz. Yine bu konuda devlet size bir süre boyunca gerçekten yardımcı oluyor. Çocuğunuz olduğu zaman çocuk başına çocuk parası alabiliyorsunuz. Sosyal yardımlar alabiliyorsunuz. Yani çok fazla seçenek var Almanya'da. Almanya gerçekten kimsenin sırtını yere getirmiyor. Bir şekilde o insanlarını, vatandaşlarını bir şekilde koruyor. Öğrenciyseniz de aynı şekilde. Burada yani bir kredi aldığınız zaman işte yani BAföG dedikleri krediyi aldığınız zaman evet geri ödüyorsunuz ama geri öderken bunu faiziyle sizden istemiyorlar. Yani bu tarz avantajları var Almanya'nın. Tabii ki bütün artılar eksiler toplandığında Almanya gerçekten çok avantajlı bir ülke ama tekrardan altını çizdiğim şey, sizler bu videoyu izliyorsanız muhtemelen siz burada doğmuş büyümüş bir Alman değilsiniz. Buraya sonradan gelmeyi düşünen, Almanya'ya sonradan gelmeyi düşünen insanlarsınız ve burada kuracağınız hayat bir göçmen hayatı olacak. Tabii ki standartlarınızı bir Almanın Alman standartlarıyla kıyaslamamalısınız. Göçmen olmanın çok fazla zorlukları var. Bunu bir önceki videomda anlattım ve bana dediniz ki sen Almanya'yı kötülüyorsun, Almanya hakkında işte sadece olumsuz konuşuyorsun bilmem ne. Alın size bu videoda Almanya hakkında olumlu konuştum. Bakalım bu videoya ne kadar etkileşim gelecek. Bakalım bu videoya ne kadar beğeni ve yorum gelecek. Göreceksiniz arkadaşlar. Olumsuz konuşulduğu zaman daha fazla etkileşim geliyor. Siz de zannediyorsunuz ki tabii ki en çok etkileşim gelen videoları gördüğünüz için zannediyorsunuz ki bu kişi hep Almanya'yı kötülüyor, hep Almanya'yı sövüyor bilmem ne. Bakalım görüşeceğiz arkadaşlar videonun sonunda. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.